Günün sözünü ver. Favo günün sözünü vereyim ben. Asım bu söz e, benden sana armağan olsun. Yıkılır mıyım sanıyorsun Asım'ım, sarsılmam bile. Cam gibiyim, bazıları ne kadar kırarsa kırsın, kırıldıkça keskinleşirim misali. Şükrü anısını anlatayım yavrucuğum. Dur şu base'den bir, e, bir çıkalım, bir atalım kendimizi. Bak, bak chat dinle, dinle. Devam ki.
Devam ki.
Gördün mü? Ya Şükrü'den şey, scrim anısı bir şey geliyor aklıma. Biz Çilekler'deyiz, tamam mı? Ee, böyle bizim gaming house nasıl biliyorsunuz mu? Ben böyle Şükrü'yle arkada ikimiz oturuyoruz. Önümüzde de işte Astarte, Leylü, Madness, Kognak oturuyor. Hani ben Şükrü'yle yan yana oturuyorum. Şükrü de hep hani bir scrim atarken böyle scrim'in ikinci bloğunda falan hep uyuyor. Hani fix uyuyor. Hani böyle biri maç sonu şeye gelince, Şükrü'ye gelince ben hani Şükrü'yü dürtüyorum. Hani Şükrü bak, Şükrü falan yapıyorum böyle hani ayık olsun diye. Kaldırıyorum Şükrü'yü. Bir gün
Devam ki.
bir gün işte scrim atıyoruz. Ee, gene akşam scrim'i Şükrü yanımda görüyorum. Uyudu. Hafif bayılmış. Maç bitti. Bana dedi ki Uğur dedi sen bu oyun dedi kötü oynadın. Ulan ben bir sinirlendim. Şükrü'ye başladım şey yapmaya, sövmeye. Lan sövmedim de ya, lan diyorum e, sen koyayım bütün scrimlerde uyuyorsun, oyunu izlemedim bile, niye yalan atıyorsun falan diye ben hani bağırdım Şükrü'ye, tartışıyoruz. Şükrü de bir sinirlendi. Bana bağırmaya başladı. Tabii uyuyacağım, senin leş oyununu mu izleyeceğim? Ben burada sizin oyununuzu izlemeye mi geldim? Falan filan diye girmişti. Sonra barışmıştık ama. Bak mesela bunların hiçbirini sosyal medyaya yansıtmadık. Eskiden böyleydi çünkü bu işler, anladın mı? Veya ne bileyim Kaan Nautilus, e, Şükrü Kaan'a zorla Nautilus tap aldı diye Kaan İzmir'e bilet, bilet alıp İzmir'e gitmeyi falan düşünüyordu, anladın mı? Ama artık öyle mi koyayım? Her şey sosyal medyada. En ufağından Blue Farfetch olayı. Bir o geliyor yani aklıma. Ama biz yani hiçbir zaman birbirimize küsmedik. İşte yok özür dile, özür, özür dile özür de geçeceksin abi. Direkt söyleyeceksin. Sen böylesin, şöylesin, senin oynayacağın oyunu bilmem ne falan fişman. Hani böyle olur bu işler. Sosyal medyaya taşınmaz. Şimdi iyi olmadı çünkü iki tarafa da sövüyor koyayım. Hem Blue'yu bir hateleyen bir kısım var. Farfetch'i hateleyen kısım var. Tak tak. Ulan adam flash attı, dalga mı geçiyorsun? <laughs> Yani olay bu. Şimdikiler içinde tutup arkadan konuşanlar siz e, ya biz de tabii içimizde tutup e, birbirimize içten içe sinirlendiğimiz zamanlar oluyordu tabii ama Sen bir s**tir git. <laughs> Bizim ne oluyordu tabii canım. Ya arkadan konuşmak da sıkıntı değil. Ya şimdi e, yaş gereği falan konuşursun arkadan ama gidip en sonunda söylemezsen çözemezsin abi. Bak ben böyle düşünüyorum senin hakkında. Hani böyleyken şöyle oldu, şöyleyken böyle. Anlat, adam desin ki sen böylesin, şöylesin, bitsin olay orada. Hani kendi içinizde çözün. Misali misali reksai. Adam hem bir şey anlatıyor hem adam kesiyor aynı anda. Eee kardeşim. Bu işler öyle. Farfetch Blue olayını anlatır mısın iki dakika? Ya bir şey de yok pek. İşte e, fa, e, Blue Farfetch'i flamelemiş bilmem ne. E, Farfetch de haklı olarak hani gereksiz olarak takımdan atıldığını düşünüyor kardeşim. <coughs> Olaylar o. <coughs> Bekle. Gel oğlum buraya. Tak tak. Lan Q patla patla. <laughs> Bra. Aha. Oğlum. Öldük ama chat. E'yi bir koysam kaçacağım biliyor musun? Kanka bu sendeki koltuk en iyi marka. Aynen öyle kardeşim. Bak top lane'in püf noktaları ne biliyor musun kardeşim? Laning'i e, güzel kontrol, koridor safhasını güzel kontrol edip sağa sola e, Ruan bakıp e, T P'inle eğer ki bir avantaj alırsan sağa sola gank bakman lazım. T P ile güzel bir arkalaman lazım. Bunlara çalışman lazım. Şu plate'i sen bir bana ver ya. Ragnar bugün senin için yayında bence hala ligde oynar ilk üç top laner oldu. Ne diyorsun konuda kral? Eyvallah Ragnar'e teşekkür ediyorum. Böyle düşündüğü için. Ya zor geçti ama benden ya. Ya ben ya ben e-sporcuyken de hani hiçbir zaman böyle hırsım olsun, e, hırsım falan çok yoktu chat, biliyor musun? Yani benim atıyorum bazı oyunculuklar şampiyonluk yaşamayı hedefler. Çok iyi oynayacağım diye hedefler ama bende hiçbir zaman şey yok. Daha, tamam normal oynayayım. İlk beş top lane klasmanı oynayayım. Bana yeter. Ya da benim biri gelip beni top lane'e dövdüğü zaman anası bunun daha iyi oynayacağım. Seneye daha iyi geleceğim falan bende hiçbir zaman yoktu. Hırsım çok yoktu. Hani bu yüzden de çok barınamadım. Hani kendimi hiç geliştirmeye falan çok açamadım. Ondan ben çok kaybettim. Aslında e, çoğu oyuncu falan benim yetenekli olduğumu da düşünürdü. Kim geliyor lan? Gir lan ona. Ulan Phase Rush çalışacak mı?
Devam ki. Babacığım adamsın Nameciğim, eyvallah sağ olasın kardeşim. Kaç K olduk şu an? Ha, kaç K'yız? on K. Botlar geldi mi? Botlar kemik kitle burada. Şu botu atmayın be abi. Vallahi baydım amına koyayım ya. Harbiden atmayın dedikçe ya bunu dillendirmeyeyim dillendirmeyeyim diyorum da baydım ya. on K bot kitle. Şöyle oluyor. beş altı K izleniyoruz. üç dört K'lık bir bot geliyor chat bize. <coughs> Günün mordu. Günün mordu ne? Devam ki. Karim. Kemik kitle burada mı babacığım? Karim hoş geldin canım. Sağ olasın yavrucuğum. Şuradan ben şu botu alayım ya. Babacığım. Akasya'ya gittik yemek yemeye. Böyle güzel bir hamburger yedik, tamam mı? Shake Shack'te. Shake Shack'i bilenler bilir. Felaket şey yapar.
Devam ki.
Shake Shack yediğin an, osurduğun an hani bok kokusu her yeri sar- sarıyor. <laughs> Yedik. Anıl da hiç sevmez böyle osurmalar, geğirmeler falan. Anıl dedim arabayı kenara çek. Ben dedim hani ya osuracağım ya dedim altıma sıçacağım. Ben dedim sana söyleyeyim, ben de önüne oturuyorum Anıl'la. Ya senin ağzına tüküreyim Thresh. Anıl dedi gülüyor bana, hani ondan geçiyorum zannediyor. Şöyle geldim. Tamam mı? Part dedim mi bıraktım ama hiç ses mesle çıkmadı. Aradan böyle beş on saniye geçti dedim. Anıl dedim ben osurdum. Anıl bir geldi Anıl'a kokusu. Anıl nasıl öksürüyor. Kusacak. Kaza yapacak. Bak yemin ediyorum. Anıl'a gidin. Ee, sorun. Anıl <laughs> bir yandan bana sövüyor. Falan yapıyor. Oğlum kusacağım kusacağım. Arabayı çekti sağıma. Camların hepsini açtık. Kışın koyayım. Arabada koriller donuyor. Şey çıktı, mevzu çıktı durup dururken. Geliyorum lan dayan. Dayan geldim. Oğlum bu herif nasıl ölecek ya? Oğlum herif Death Dance bitirmiş. Adam Death Dance bitirmiş Olaf. Dakika on iki. <laughs> Are you kidding me bro? <laughs> Anıl'ı öldürecektim resmen o klasman. Kule vur lan bir tane. Koydum kulesini. Gel bir şunun suratına bir vurayım be. Ah. Bir tık daha iyi oynayabilirdik. Arkadan git ona. O adam ölmez ki. Belki flash'ı yok lan ama. At lan Q'yu. Zınk yat oğlum aşağı. Yazdın lan sen. sekiz K kemik mitle moruk. Gel lan. Ah. Öldür bakayım onu da.
Hop öleceğim. Öleceğim. Aha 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 aha. Hop tak ananı. <clears throat> Ulan elimde şeyi kaldı ha. Varil kaldı. Aha Q manası yok, manası yok, manası yok. O da öldü. Helal lan, Thresh iyi oynuyor ama ha. Ya bu formayı şeyden giyiyorum ben ya. Hani Manchester City'nin falan ne olduğundan değil de güzel duruyor, anladın mı? Şuraya bir anda bir fight. Bir anda şuraya bir fight. Ananı. Getir onu, getir onu. Beyler çıkışına. Tak. <laughs> Lan zınk varili koydum kafasına. Clutch ya, adamın yanından geçtim, adam ulti attı ama gördünüz mü? Hadi lan çek lan onu Thresh. Aha, aha. Öldü, güzel. Yavaş yavaş topluyoruz ha killleri. Ama yapma onu, o Olaf harcar bizi moruk. O Olaf harcar yani bizi, ben söyleyeyim size. Olaf harbi Olaf'lardan yalnız. Flash'im flash'im hala duruyor ha. Düşmanı olan var da Knight'a başlatsın. <laughs> on beş sene önce beni başlatan arkadaşı seviyorum her gün ama bırakılmıyor oyun. Vallahi öyle. Knight şuraya T P atayım ya. Bu kule gidecek yoksa. Knight bırak, e, bırakılmaz, ara verilir babacım. Ben söyleyeyim sana. Öldü. Topluyoruz ya yavaştan hafif hafif. Olaf'ın olmadığı yerlerde fight atmak lazım chat. O adam ölmez. O adam ölmez. Harbiden ölmez. Ulan gitme, o adam ölmez. Bu adam nasıl? Adam öldü lan. Aha öldü. Vallahi öldü. Bok öldü. Oy! Drift ama. Drift'i gördün mü? Zınk. Bak böyle. <laughs> Oğlum gördün mü şeyi oradan? Zınk. Aynen öyle. Ne yapıyor lan? Lan git. <laughs> Bas sen ona, kaçalım biz buradan. Aa, o marka diyorsun ha. O marka diyorsun ha. Öldüremiyoruz bunu. Ölmez ki o adam. O adam ölür mü ya? Gözünü seveyim. Dur bir tane. Ulan Zilean'ın da ultisine bitmek bilmedi ha. Öldür onu, öldür onu. Tamam çok güzel. Kaç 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 kaç. Oo, Baron Nashor uçtu, uçtu. Uçuyor mu? Aynen uçtu. Ulan dayanın geliyorum da. Neresi dayanacaksınız ki? Geliyorum da o Zilean'ın ultisi bir daha geldi. Ben uyandırayım yani.
Aha öldü lan adam. Zınk. Aha braha lan be. Fena damage çıkardım yalnız oraya ha chat. Şakası bile komik değil o damage'in. Geliyorum. Harbiden güzel bir pozisyondan geliyorum chat. Bizden adam yok mu oğlum burada? Bu neydi böyle? <laughs> Bir ara yeni bir kür yapayım, hazırlayalım ya ha chat. Yeni bir kür yapmayalım ya. Ay abi e, zorlasan kaç sınav çekersin? Vallahi dört beş tane maksimum ya. Kollar kollar beş yüz kilo kaldırmıyor yani. İkiyi en iyi en iyi günümde dört. En iyi günümde dört. <laughs> Oyun yalnız fena bitti. Şunu öldür. Ona iyi damage attım. Bak ana zilinin ultisini de aldık. Birini çek lan oradan. Aha kazanıyor muyuz lan? Ezreal al oğlum bunu. Ben mi şuradan gidip iki dakika Rabadon'u alıp geleyim mi? Void'i. Aldım geliyorum. Bak bence, bence ben şu an damage atarım. Adam doldurduğu cana bak. Gene damage atamıyoruz ha. <laughs> Hiçbir türlü damage atamıyoruz chat. W ile koysam Olaf'a ama bayağı bir vururum açıkçası. Baksana bin vuruyorum yani minyonlara. Herifler bizi öttürüyor şu an. Takımda tank da yok. Adamların skill'leri tank diyemiyoruz. Bu oyun burada finito chat. Hard grind'ı da yaparız. Ya o ayrı bir şey gibi düşünün. Bazı gün hard grind yaparız. Bazı gün e, iki muhabbet sohbet ederiz. Onu bir tut bakayım. Öf, Ezreal ne vurdu lan? Ezreal kolu inledi vallahi bizim çocuk. Brrrr, Mutim hoş geldin yavrum. Muti ne yapıyorsun? Şurada iki muhabbet ananın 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 ay koyayım ya. Muti bak senin yüzünden öldüm, gördün mü Muti? Kardeşine yaptığın şeye bak ya. Hani şurada iki muhabbetin e, belini melini ortadan ikiye böyle çıt diye kıramayacaksak böyle yayının koyarım ben. Anladın mı? Reis bir oturuşta kaç lahmacun gömersin? Vallahi yedi sekiz tane yerim ama bu aralar sağlıklı besleniyorum. Mesela üç gündür falan sabahları salatadır, işte iki omlet yaparım bilmem ne. Falan fişman Inter Milan misali.
Yeah, I'm a slave for you.